Gelirken biri arkadaşımız telefon açtı. Dedi ki e, bu beş bin beş yüzün lirayı artırıyorsunuz. altı bin lira emekli maaşı alanların ne olacak durumu diye. Kamuoyunda herhalde bazı soru işaretleri var. Değerli kamuoyuna şunu açıklamak istiyorum. Kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşıp Sayın Cumhurbaşkanı'nın onaylayıp resmi gazetede yayınladığı tarih andan itibaren Türkiye'de yedi bin beş yüz liranın altında emekli maaşı olmayacak. Yani yedi bin dört yüz lira emekli maaşı alanınki de yedi bin beş yüz liraya çıkacak. beş bin beş yüz lira emekli maaşı alanın maaşı da yedi bin beş yüz liraya çıkacak. altı bin lira olanınki de e, yedi bin beş yüz liraya çıkmış olacak. Şimdi bir kısım arkadaşlar haklı olarak bir iddiada bulunuyorlar. Diyorlar ki bizim on bir bin lira maaşımız vardı, bizi niye artırmıyorsunuz? Ve çalışanlar bizim şu kadar maaşımız vardı diye ifade ediyorlar. Bunu e, emekli maaşı sosyal güvenlik çatısı olanların herkesi kapsıyor. Az önce ifade ettim, on beş milyon kişiyi kapsıyor. Yani bizim asgari ücrete kanunen zam yapabilmemiz mümkün değil. Sadece emekli maaşları ile ilgili, en düşük emekli maaşlarıyla ilgili zam yapabilmemiz, onu kanunla düzenlememiz mümkün. En düşük emekli maaşı da sistemimize iki bin on dokuz yılında girdi. iki bin on dokuz yılında daha önceki e, yasal düzenlemelerden dolayı bin liranın altında emekli maaşı, bağ, tarım bağ kuruluşu vesaire gibi bağ kurulu kişilerin olduğundan dolayı onların bu mağduriyetlerini ortadan kaldırabilmek için en düşük emekli maaşı iki bin on dokuz yılında bin lira olarak başlamıştı. Daha sonra bin beş yüz lira iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi bir yılında iki bin beş yüz lira, iki bin yirmi iki yılında üç bin beş yüz lira ve iki bin yirmi üç yılında da beş bin beş yüz lira yapmıştık. Şimdi iki bin yirmi üç yılının Mart, Nisan ayında veya Mart ayında, bu ayın sonunda veya Mart, Nisan ayının ilk haftası yasalaşabilir. E, yedi bin beş yüz lira olarak hayata geçmiş olacak. Bu bayram ikramiyelerinin fazla ve yersiz ödemeden dolayı işsizlik sigortası alan kardeşlerimizin ve en düşük emekli e, maaşının yedi bin beş yüz lira olmasının hayırlı uğurlu olmasını e, niyaz ediyorum. Buradan bu müjdeyi e, veren Sayın Cumhurbaşkanımıza da şükranlarımızı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Efendim bir soru sorabilir miyiz acaba? Şimdi e, burada bir takım rakamlar verdiniz. E Y T'lilerle birlikte toplam e, sayısı on beş milyon dediniz, iki binden yararlanacaklar.
on beş milyon civarında olacak.
on bir milyon da yedi bin beş yüze kadar olan maaşlar.
Orada şöyle, e, orada çok az olanlar söyleyeyim, o rakamı yanıltmamak üzere söyleyeyim. Bunun doğrusu e, şeydedir, e, bakanlıktadır. Şimdi Şu anda bana gelen bilgim yedi bin liranın altında ücret alan kişi, ama emekli aylığı alan kişi sekiz milyon yüz otuz dokuz bin. yedi bin beş yüz liranın altında emekli aylığı alan kişi sayısı sekiz milyon yedi yüz doksan altı bin. sekiz bin liranın altında emekli aylığı alan kişi dokuz milyon sekiz yüz doksan sekiz bin kişi. Sayı bu. Yani burada biz orta noktayı bulmuşuz. yedi bin beş yüz lirayı denk getirmişiz. Çünkü artık bunu daha da üst noktalara götürdüğünüz takdirde çalışanla emekli olan arasında bir dengesizlik ve huzursuzluğu beraberinde getirebilirsiniz. Şu anda birileri böyle mi olur, şöyle mi olsa daha iyi olur, ben yedi bin beş yüz bir lira alıyordum, bana niye bunu yapmıyorsunuz gibi ifadeler çalışanla çalışmayan arasında bir dengesizliği ortaya çıkarabilir ki bu da psikolojik ve sosyal olumsuzluklar da beraberinde getirebilir. Bir sorumluluk sahibi iktidarın bütün veçeleriyle düşünmesi gerekir. Nagihan Hanım, siz bir şey soruyordunuz.
Başkanım, biliyorsunuz pek çok çalışanlar zamları görünce her sektörden, her köşeden yeni e, beklentiler oluşuyor. E, kamu çalışanları da bu beklenti içerisine girdiğini ifade ediyorlar. Böyle bir şey bekleyelim efendim. Yani bunun dışında bu son mu yoksa bir müjdeler, artışlar daha gelecek mi?
Kamu çalışanlarıyla ilgili biliyorsunuz toplu sözleşme çerçevesinde oluyor. Toplu sözleşme e, yılda bir yapılıyor galiba toplu sözleşme. Asgari ücretle ilgili kısım da Asgari Ücret Tespit Komisyonu çerçevesinde, o da yılda bir yapılan bir durum. Bizim burada yaptığımız düzenlemede biliyorsunuz e, Ocak iki bin yirmi üç tarihinde yüzde otuz zamla ilgili kısmı yapmıştık. Toplu sözleşmede yüzde on dörttü yapılan rakam, çıkacak rakam. Biz burada refah payıyla ilgili kısmı düzenleyerek on altı puanlık, on beş buçuk puanlık bir artışla yüzde otuz memur maaşlarına zam yapmayı ortaya koyduk. Memur maaşlarına yapılan zam S S K'lıları ve e, S S K'lıları ilgilendirmeyen bir durum söz konusu. E, S S K'lıları, işçi sayılan kişileri, onlar toplu sözle Asgari Ücret Tespit Komisyonu vasıtasıyla, memur sayılan kişiler de sendika ve kamu arasındaki yapılan toplu sözleşme çerçevesinde ortaya çıkan bir durum. Şu anda önümüzde öyle bir durum söz konusu değil. Onunla ilgili yasal düzenlemede tam mümkün olmadığını düşünüyorum. Çünkü e, toplu sözleşmenin revizesini de kanun olarak bizim yapabilmemiz mümkün değil. Aksi halde anayasaya aykırı bir durum ortaya çıkarmış oluruz. Yapılan bir toplu sözleşmenin e, Kanunla, parlamento vasıtasıyla yükseltilmesi bunun yarın toplu sözleşmeyi de ortadan kaldırmasını beraberinde getirir. Onun için böyle bir şeyi söylemenin, az önce dediğim gibi söylenen bir konunun olumlu tarafıyla yan etkileri ve bundan sonraki gelecekte ortaya çıkacak e, enfeksiyonları da iyi değerlendirmemiz gerekir.